Kimle bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da kocam bir kilo domuz etini yedi dakikada yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum diyen C H P'li Sena'yla mı bir olacaktık? Şehitler ölmez, vatan bölünmez sözünden nefret ediyorum diyen C H P'yle mi ittifak yapacaktık? Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık? P K K cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktık?
Göre diyelim ki ya Gamze İlgezdi ile Sezgin Tanrıkulu cenazeye gitti.
Çok iyi anlıyorum.
Biz bu C H P ile bir olmayalım. Ne yapalım? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olalım. Anamızı bellemeye devam etsin diyelim yani. Ne yapalım yani? Böyle bir şey var mı?
Ağır bir ifade, ağır.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan bende ne ifade ediyor? Sayın Recep Tayyip Erdoğan her zaman kıskandığım bir lider. İlk defa sizin programınızda söylüyorum. Kıskandığım. Niye? Duruşuyla, konuşmasıyla, heyecanıyla, coşkusuyla imrendiğim bir lider.
Eleştirme yerine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın her dediğine kabul göstermek durumundayız. Aksi takdirde çok kızıyor. Hepimize bir şey diyebilir. H D P'ye terörist demek de onun elinde ama sarayda ağlamak da onun elinde. Abdullah Öcalan denen kanlı katile televizyon göndermek de onun elinde. Mektubunu yayınlamak da onun elinde.
Oyumu M H P'ye vereceğim ama Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim. Kime vereceğim? Komünist Muharrem İnce'ye mi vereceğim? Kime vereceğim? Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyen babaanneye mi vereceğim? Ben de buradan diyorum ki oyunu Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyeceksen M H P'ye de verirsen şerefsizsin.
Ülkenin geldiği duruma bakın. İmamlar bile torpille atanır hale geldi. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz çok iyi yönetiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, hafızanızı bir kontrol ettirin. Bir doktora görünün.